Herkese merhaba. Veganlar Kahvaltıda Ne Yer serisinin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugün size avokado ezme nasıl yapılır onu anlatacağım. Ee, bu serinin ilk videosu humustu. Ee, onu izlemeyenler için linkini buraya bırakıyorum. Humus videosunu detaylı anlatmıştım. Ee, kahvaltıda veganların vazgeçilmezi humus ve avokado birlikte yendiğinde e, lezzet patlaması oluyor. Herkes çok beğeniyor diye. O yüzden e, bunu mutlaka çekmek istedim size. Hazırsanız hemen malzemelere geçelim. Avokado ezmenin malzemeleri şu şekilde. Bir adet iyice yumuşamış, olgunlaşmış avokado. Bir tane limonun suyu. Bir çay kaşığı kadar tuz ve üzerini süslemek için kırmızı toz biber. Ben domates tozu kullanacağım. Domates kurusunun tozunu kullanacağım daha doğrusu. Yağ koymuyorum. Yağ da koyanlar oluyor içine aslında. Ama avokadonun kendisi oldukça yağlı olduğu için bir daha ekstradan zeytinyağı koymaya ihtiyaç duymuyorum. E, malzemeleri bu şekilde sınırlandırıyorum. E, az malzemeyle çok hızlı yapılan pratik kahvaltıların vazgeçilmezi bir ürün bu. E, hemen yapım aşamasına geçelim. Evet, hemen avokadoyu ezmekle başlıyorum. Çok güzel çıktı. Bunu böyle bir bıçak yardımıyla çıkaranlar da oluyor çekirdeğini aslında ama bu kolayca çıktı. Siz soyabilirsiniz kabuğunu bıçakla ya da böyle benim gibi kaşıkla da alabilirsiniz. Hangisi daha çok kolayınıza geliyorsa. Avokado ezme yapmanın bana göre püf noktası limon ve tuz oranını iyi ayarlamakta. Hani dediğim gibi çok pratik, çok kolay bir tarif. Ee, ama avokadonun kendi tadı biraz yavan olduğu için herkes sade sevmiyor, sevmez. Ee, limonu ve tuzu koyduğunda asıl tadını alabiliyorum mesela ben. Yani biz evde genelde böyle yapıyoruz. Limonu size çok gelebilir, az gelebilir. Damak zevkinize göre artırıp azaltabilirsiniz. Bakın nasıl güzel ayrıldı kabuklarından. Cinsi de demek ki güzelmiş. Şimdi bir çatal yardımıyla iyice eziyorum. Zaten bayağı yumuşamış olduğu için çok kolay eziliyorlar. Biraz ezdikten sonra limon suyunu ilave edeceğim.
Eğer bu avokado ezmeyi kahvaltıda değil de akşam, yani akşam yemeğinde, öğle yemeğinde e, sos olarak tüketmeyi düşünüyorsanız sarımsak da koyabilirsiniz içine. Ama ben humusu da avokadoyu da kahvaltıda tüketmeyi daha çok sevdiğim için e, sarımsak koymuyorum ikisine de. Limon suyunu ilave ediyorum. Bir çay kaşığı da tuz. Şöyle bu şekilde de göstereyim. Güzel bir kıvam elde ettik. Tadına da bakayım hemen. Hmm, çok güzel olmuş. Şimdi servis için kahvaltılarda kullandığım böyle bir toprak çömleklerim var benim, ufak kaseler. Kullanıyorum. Şöyle. Üzerini biraz süsleyelim. Ve Veganlar Kahvaltıda Ne Yer serisinin ikincisi olan avokado ezme hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Evet, bugün sizin için avokado ezme yaptım. E, humusla beraber denerseniz ya da ayrı denerseniz yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Bu serinin ikinci videosuydu. Veganlar Kahvaltıda Ne Yer serisi devam edecek. E, bu tarzda videoların, kahvaltı videolarının gelmesini de istiyorsanız, daha fazla videonun, e, onu da yorumlar kısmına fikirlerinizi bırakırsanız çok sevinirim. E, videomu beğenmeyi de unutmayın lütfen. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.